İkizler. Tarzınızı yeniden gözden geçirmenin zamanı geldi. İmaj, iş, ikamet yeri ve özel yaşamınız. Hayatta çok büyük bir dönüşüm olacak ve bu sizi memnun edecek. Çünkü 2023'te önümüzdeki 12 yılın programı belirlenecek. Yeni bilgilere dalmak, birisi faaliyet türünü tamamen değiştirecek veya işteki ciddi kardinal değişiklikler yaşayacak. Birisi tamamen yeni şeyler öğrenmeye başlayacak. Hayatınızdaki her şeyi yeniden gözden geçireceksiniz. Kariyer, çevre, arkadaşlar, kişisel yaşamınız daha önce hiç olmadığı kadar derinden kendi içinizde bakmak isteyeceksiniz. Bu hayatınızı öncesi ve sonrası olarak ikiye ayıracak harika bir başlangıç yılı. Tek uyarı paradır. Yatırımlar, finansal riskler ve krediler konusunda çok dikkatli olun. Bu riskleri 2024'de ertelemek daha doğru olacak. Kişisel yaşamda çok ilginç bir şekilde açıklanıyor. Çevrenizi tamamen temizlemek isteyeceksiniz ve kişisel yaşamınızda da en iyinin en iyisi ve en kaliteli partneri seçmek isteyeceksiniz. Son derece seçici olacaksınız. Bu yıl size pek çok romantik tanışma verecek, getirecek ancak bunların uzun sürmesi pek olası değil. Büyük olasılıkla 2023'ün sonu ve 2024'ün tamamı ciddi ve kalıcı bir ilişki kurmak için daha başarılı bir dönem olacak. Evli ikizler için ailede biraz daha sıcaklık, samimilik gibi görünüyor. Birçok ikizler kariyerle ilgili birçok hareket olan yer değiştirme sorunuyla karşı karşıya kalacak. Bir mülk satın almakta görünüyor. Sadece ruhsal planınız değil, aynı zamanda dış görünüşünüz de değişecek. Sağlık konusu da son derece önemli olacaktır. Lütfen zamanında bir doktora danışın. Ertelemeyin lütfen sağlık sorunlarınızı.